Size başımızdan geçen her şeyi anlatmak istiyorum. Her şey şöyle başlamıştı. Bir kız gelmişti. Bu kız çok tuhaf davranıyordu. Biz de bu yüzden deli olduğunu düşünmüştük. Sonradan anladık ki deli falan değilmiş. Bu kız bizim gibi masum bir kızmış. Peki neden bu kız korkmuş gibi davranıyordu? Çünkü bu kızın peşinde bir doktor varmış. Bu doktor ona ilaçlar vererek akıl sağlığını bozmuş, delirtmiş. Her şeyi öğrendikten sonra lanetli kıza yardımcı olmak istemiştik. Lanetli kızla birlikte her şeyin başladığı yer olan hastaneye gitme kararı almıştık. Meğerse doktor hastaneye gideceğimizi biliyormuş. Bu yüzden oraya tuzaklar kurmuş. Ama biz bir yolunu bulup tüm bu tuzaklardan kurtulmuştuk. Ve doktorun artık pes ettiğini sanmıştık. Meğerse her şey şimdi başlıyormuş.
Yeter ya, yeter.
Ya abicim bu kız nereye gitti? Allah kahretsin ya.
Vallahi bilmiyorum abi, sen ayrılmıştık, bulamadın mı ya?
Bulamadım, ağzını kırayım ya. Şuraya gitsem ben buraya gideyim hadi.
Tamamdır.
Ben geleceğim. Beni yapıyorum.
Ben yendim, yenersen sen ay!
Beni Allah.
Allah!
Aa, na sen sen Çağla değil misin?
Mert.
Senin burada ne işin var?
Peşimdeler, hadi ya gelin saklanmamız lazım hadi.
Gel.
Tamam. Hadi hadi abla abla.
Ay!
Allah. Ne oldu?
Ne oldu?
Neden hemen buraya geldik böyle?
Yine yine takıldılar peşime Mert, saklanmamız lazım.
Tamam.
Seni eve götürelim, seni bize götürelim. Gel eve gidelim.
Tamam önce saklanalım, dur peşindeler diyor.
Dur, eğil, eğil.
Saklanalım. Şey gelen adam şu adam mı?
Evet evet o, ay saklan saklan saklan.
O iyi tamam saklandık. Neden senin peşindeler? Neden seni takip ediyorlar ki bunlar?
Onu doktor peşime taktı. Çok korkuyorum. Çok korkunç bir adam. İyi ki sizinle karşılaştım. Lütfen bana yardım edin.
Nasıl ya? En son sen doktordan kurtulmamış mıydın? Her şey yolunda sanıyordum. Ben sen güvendesin falan sanmıştım.
Bu sefer hiç tanımadığım biri takip ediyor. Ben doktordan şüpheleniyorum. Evet haftalardır iyiydim ama yine karşıma çıkmaya başladılar. Çok korkuyorum.
Korkma korkma biz yanındayız. Artık sana hiçbir şey yapamaz. Yalnız bir şey diyeceğim Çağla, çok değişmişsin sen.
Hiçbir şey.
Saçların falan değişmiş. Saçların daha uzundu senin.
Ya sen sadece saçımı sanıyorsun. Ben evimi, adresimi, her şeyi değiştirdim sırf bunlardan kaçabilmek için ama yine yakaladılar. Gelmeden hadi gidelim artık biz de saklanalım, iyi bir yer bulalım saklanmak için. Hadi kalkın.
Ama seni güvenli bir yere götürelim. Hadi gel.
Evet evet hadi
Merak etme.
Nereye
Tamam.
gidelim.
götürelim?
Ev, ev en güvenli yer.
Ev, ev, ev.
Gidelim lütfen hadi
Evet
Tamam hadi,
hadi.
çok güvenli.
hadi.
Hadi.
Neredesin Allah kahretsin? Lan bu o değil mi lan?
Hadi içeri gelin. İçeri gelin gelin gel. Gel Çağla hemen gel. Heh, kapıyı kapattık.
Gel gel gel.
Merak etme. Burada seni hiç kimse bulamaz çünkü burası güvenli bir ev, tamam mı?
Hadi gel konuşalım biraz oturup.
Heh, kapıyı da kapatalım. Aynen gel konuşalım.
Alo. Ramazan ben içeri giriyorum. Kızı gördüm abicim. Çabuk gel, seni bekliyorum bak, tamam mı?
Sana ne oldu? Biz en son kurtulmuştuk doktordan.
Kurtulmuştuk da ya aslında her şey çok güzeldi. Yani böyle ben artık kendi hayatıma odaklandım, işte her şeyi değiştirdim.
E tamam çok güzel. Ne oldu?
Ama sonra bir anda tekrar karşıma adam çıktı böyle, çok korkuyorum, kesin o doktor yolladı o adamı da.
Doktorun mu doktor mu yolladı? Aa o zaman o, o parktaki adam o muydu?
Evet evet oydu işte. Kesin beni yine kötü emellerine de alet edecek.
Hayır, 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 hayır.
Ben çok korkuyorum.
Hiç korkma, biz buradayız artık. Sana zarar veremez kimse.
Peki bir şey soracağım. Eskisi gibi lanetleniyordun ya, o gitti galiba değil mi?
Yani yok artık öyle bir şey ben...
İyi, çok güzel, bunu sevindim.
Buldum sizi. Ayakkabıları da burada. Ben şimdi içeriye nasıl gireceğim? Ben bir plan yapayım en iyisi. O ikisini alt ederim, kızı da kaçırırım. Ne yapsam lan, ne yapsam ulan, nasıl girsem, nasıl girsem?
Benim en iyisi tamirci olarak gireyim ben.
Sen su ister misin? Korktum biraz. Su getireyim mi sana?
Yok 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 hiç gerek yok gerçekten.
Aynen rahat ol, kendi evin gibi davran, tamam mı? Burada rahatsın.
Annem bu ne?
O bizim yeni köpeğimiz.
Kızımız o kızımız.
Kızımız bak çok tatlıdır. Kendisi yani yemek konusunda çok ustadır. Ve seni çok sever bu arada. Ha? Kapıyı mı çalıyor?
Gidip bakalım.
Tamam hadi gelin bakalım. Kim o? Kim geldi ki buradan? Kim o?
Allah Allah. Birini mi bekliyordu?
Yo birini beklemiyordum. Bu kim ya? Baksana sen de bambaşka biri sanki değil mi?
Allah Allah.
Kapıyı açmasak olur mu?
Sen baksana, tanıyor musun, bu o mu?
Ya aynen bir bak bakayım o mu? Ha, e, e, o değilse alırız.
Yok yok bu adam değil.
Tamam, açalım o zaman.
Tamam o zaman açalım.
Ha, korkma korkma, biz yanındayız.
Aynen aç. Tamam ben yanındayız. Merhaba.
Merhaba çocuklar. Beni anneniz yolladı. Evde tamir işleri varmış.
Tamirci mi? Biz tamirci bekliyor muyduk ya?
Ne tamir edecek ki, evde bozuk bir şey mi var?
Yok bilmiyorum, evde bozuk bir şey mi var?
Mert ben nereden bileyim?
Doğru dur karıştırdım.
Nereden bilsin gerçekten?
Şey evde bozuk ne vardı ki?
Çekilin bakayım, ben içeri gireyim. Siz anlamazsınız bu işlerden.
Bari kendinizi tanıtsaydınız ya.
Çekil çekil çekil. Hadi hadi abicim hadi. Çekil.
İyi tamam ya.
Aa.
Ne bozuk ki evde? Ben de onu anlamış değilim. Hiçbir şey de bozuk değil.
Mert evde ne bozuk ki bu adam geldi böyle.
Vallahi anlamış değilim. Hiçbir şey de bozuk değildi evde.
Evet, hiçbir şey bozuk değil. Neden geldin?
Evet.
Sıra sıra gelin, tek tek gelin Allah aşkına ya.
Tamam da evde ne bozuk ki o zaman?
Koltuğun e, kaloriferiniz bozukmuş. Anneniz öyle söyledi.
Kalorifer mi bozukmuş yok?
Yo değil.
Evet şimdi hemen tamir edeceğim.
Ama bir saniye.
Ya değil, biz ısınıyoruz
Evet.
Evet gayet sıcak yani.
gayet.
Ya bal gibi de bozuk işte ya.
Bak çıkardım bunu da.
Aa, nasıl anladın ki, öyle anlaşılıyor mu bakıp da? Yani kalorifer sıcacık yanıyor.
Evet.
Başka bir emin misiniz siz kalorifer bozuk olduğuna?
Laftan anlamıyor musunuz kardeşim? Çekilin be, ben bir işimi yapayım hadi hadi.
İyi tamam, işini yapsın bari. Ne yapıyorsa yapsın.
Ya ama beni korkutuyor, bağırıp bağırıp durmasın söyle.
Evet biraz sesini lütfen kısabilir misiniz?
Ama bak işimi yaptırmıyorsunuz bana bak. Bir çekilin de ben bir işimi yapayım hadi.
Mert ben bu adamı hiç sevmedim.
Vallahi ben de hiç sevmedim. Gelin.
Ben de hiç sevmedim.
Aynen.
Çok sinir bozucu.
Gelin bir içeride bir şey konuşalım.
Nereye gidiyorsunuz ya? Turunculu sen gel bakayım yanıma bir. Bana yardım et.
Ben mi?
Ne? Neden?
Yo biz de buradayız. Tamam biz ki biz de gitmiyoruz.
Hem onun ismi turuncu değil.
Allah Allah.
Çağla.
Onun ismi Çağla.
Çağla mı Badem mi? Ben şimdi onu bilmem. Ben işimi yapayım. Çağla da bana yardım etsin hadi.
Ya Allah Allah ya ben niye geliyorum ben? Ben nasıl yap tamirci miyim ben? Ben
Evet ya evet, Mert
Evet.
Mert yap.
yapsın, Mert erkek.
Hayır arkadaşlar ben ne yapıyorum ya?
Neden Çağla yapıyor o zaman, sen yap.
Sen tornavida getir bana. Mert midir adın nedir hadi. Hadi geç.
Ya bağırıp durma artık bize be.
Hem git kendi tornavidanı da kendin al.
Evet.
Ayrıca, ayrıca senin çantan yok mu? Onun içine vardır tornavida.
Evet.
Evet.
Hadi hadi yavrum içeri girin. Beni yalnız bırakın.
Biz seni yalnız bırakalım en iyisi.
Gidelim artık lütfen ya. Uf.
Allah Allah, deli midir nedir?
Ben hayatımda böyle bir tamirci görmedim ya.
Vallahi ben de görmedim.
Biraz gerçekten beni rahatsız etti. Bir de çok bağırıyor.
Evet bize nasıl bağırabilir ki bir tamirci?
Evet.
Hem annen sana haber vermedi mi tamircinin geleceğini?
Ya vermedi ki annem.
Ben eve girdim ama bunlar kızı hiç yalnız bırakmıyorlar. Ne yapacağım bilmiyorum.
Neyse ya boş verin o adamı. Kafayı yemiş midir nedir anlamadım.
Evet biraz garip gerçekten.
Evet aa bir şey diyeceğim. Çağla'ya köpeğimiz oyuncaklarını gösterelim.
Aa, evet.
Evet.
Siz gidin ben bir lavaboya girip geleyim o zaman, olur mu?
Tamam tamam tamam
Tamam gel biz o şeyleri
Tamamdır.
hadi.
gösterelim. Hadi gel.
Sen kapının önünde beni bekle. Ben işi halledeceğim. Bu iş bende, tamam mı? Sen hiçbir şey yapma. Karışma sen bana.
Kızım aferin kızım.
<laughs>
<laughs> Ne oldu?
Ne oluyor?
Tamirci adam var ya.
Ne oldu? Evet.
Evet.
Doktorun adamı galiba, ben konuşurken
Ne?
Şşş, niye bağırıyorsun?
duydum.
O zaman ne yapalım biliyor musun?
Aa.
Önce kapıyı bir kilitleyelim.
Tamam, tamam.
Tamam, hemen gelin kapıyı kilitleyelim, diğerini atmasın.
Hadi, hadi, hadi.
Dur ben bir şunlara bakayım.
Gelin kapıyı... Ay! Aa, siz ne yapıyorsunuz?
Ne yapıyorsun be burada?
Nasılsınız?
Yine başladınız kafamı ütülemeye. Turuncunun yardımı lazım bana.
Biz sana asla Çağla'yı vermeyiz, tamam mı?
Evet, Çağla gelemezsen de.
Evet.
Hadi Mert sen git o zaman.
Aa, ben de gidemem, olmaz.
Tamam be, ne yapıyorsanız yapın.
Bir plan yapmamız lazım çünkü bu adamı ve bu evden göndermemiz gerekiyor.
Tamam, nasıl bir plan yapabiliriz biliyor musunuz? Çağla'yı ona verirse kurtuluruz. Ama biz Çağla'yı veremiyoruz, değil mi?
Tamam vermeyeceğiz, korkma
Ya ne yapıyorsun?
Tamam, vermeyeceğiz.
vermeyeceğiz.
Bak ne yapacağız biliyor musun? Çok zekice bir planım var.
Evet.
Ne yapacağız biliyor musun? Çağla senin sesini kaydedeceğiz. Ondan sonra bir yere koyacağız.
Hı hı.
Dışarı koyalım hatta, tamam mı?
Hı hı.
Kapının dışından senin sesin geliyor mu sadece? O seni yakalamaya geldiğinde biz kapıyı kapatıp...
Çok zekice, çok zekice.
Sonra da adamın üstüne kapıyı kilitleriz. Hatta bir daha giremez bu eve.
Evet, evet, evet.
Aynen. Tamam.
Tamam, çok zekice. Hadi o zaman yapalım.
Hadi yürüyün.
Hadi, tamam.
Hadi.
Tamam. Bak şimdi ben ses kayıt, kayıt cihazını açıyorum. Ondan sonra sen hemen sesini kaydedeceksin,
Tamam. Hadi bakalım.
Tamam.
tamam mı?
Konuş bakalım, dinliyoruz.
Kayıttayım.
Tamirci Bey, gelir misiniz? Bir yardımınıza ihtiyacım var.
Hadi gel. Yürü biz gidelim. Dur. Orada mı? Gizlice bak. Aç aç. Yavaş şuraya koyayım.
Hadi çık koy, ben kontrol ediyorum.
Tamam ben buraya koydum. Her kapat her kapat kapat.
Koydun mu? Tamirci Bey, gelir misiniz? Yardımınıza ihtiyacım var. Tamirci Bey, gelir misiniz?
Kapının sesi geldi. Çağla, Çağla bu ya. Beni çağırıyor galiba.
Yardımınıza ihtiyacım var. Tamirci
Fırsat bu fırsat.
Var
Yakaladık
Bey, gelir
geliyor.
yakaladık.
misiniz? Yardımınıza ihtiyacım var.
Heh.
Şimdi seni yakalayacağım. Görürsün sen.
Hadi üç, iki, bir. Koş koş koş.
Ulan. Ulan oyunuma geldik lan çocukları.
Ne oldu ya, ne oldu?
Abicim kapattılar kapıyı. Ama sen merak etme, bu iş burada bitmedi. Anahtarları aldım.